Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Shopify hakkında konuşuyor olacağız. Aslında sizler için çok detaylı videolar hazırladım. Yani A'dan Z'ye bütün Shopify'ı anlatıyor ve nasıl internet üzerinden dükkan kurabileceğinizi size gösteriyor olacağım. Yalnız iyi anlayabilmek için, yani ayrıntıları kaçırmamak için videoyu başından sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Neden? Çünkü bir ayrıntı kaçırırsanız sonradan tekrar geri dönmek zorunda kalırsınız. Başınız ağrır. Onu yapmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda Shopify'da hesap açabilmek için linki videonun altına veriyorum. Oradan girip üye olabilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden de videomuza geçelim. Haydi. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size koleksiyonlardan bahsedeceğim. Yani diğer bir deyişiyle kategoriler. Sadece Shopify kategorilere koleksiyonlar diyor. O yüzden şimdi öncelikle ürünlerimize gideceğiz. Yani ürünlerimiz bölümüne gideceğiz. Burada zaten ben gördüğünüz üzere bütün ürünleri yerleştirdim. Ee, ama size söylediğim gibi yazmadım hepsini. Sadece size gösterdiğim biraz daha farklıydı. Görüyorsunuz burada. Hani bunu çok iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde hazırladım size gösterirken. Diğerlerini sadece burada resmi olsun. Hani kategorileri yaratmak açısından. Yani bu şekilde yazmayın. Lütfen daha önce gösterdiğim gibi başlığını ve içeriğini ona göre yazmış olun. Şimdi dediğim gibi koleksiyon kısmına geçelim. Koleksiyona tıklamanız gerekiyor burada. Yapmanız gereken koleksiyon yarat tuşuna tıklamak. Bunu tıkladığınız zaman e, ilk başında bir isim yazmanız gerekiyor ama bu manuel'e tıklamanız gerekiyor. Yani siz teker teker yapacaksınız bunu. Burada diyelim ki ilk başta ben buraya yazmıştım zaten. Eldivenler olsun. Eldivenlere tıklıyorum, kaydediyorum. Kaydettikten sonra aşağı inmem lazım. Buradan ürünleri bulacağız. Bütün ürünlerimiz, bütün ürünlerimiz burada. Şimdi buradan ne demiştik? Eldivenler demiştik. Eldivenleri, yani hangileri giyilebilir eldivense buradan seçiyoruz. Aynı kategorilere yollamak açısından. Bakalım başka da eldivenimiz yok herhalde. Süper. Tamam. Bunları ekliyoruz şimdi. Ekledikten sonra bunlar otomatik olarak zaten kaydoldu. O yüzden tekrar kayıt yapmanıza gerek yok. Şimdi geri dönelim. Sadece işte alıştırma olsun diye bir tane daha eklemiş olalım. Bu sefer de ikinciyi ekleyelim. Burada da idman ekipmanları. Yine dediğim gibi manuele tıklamamız lazım. Başlığını idman ekipmanları diye koyalım ve kaydedelim. Tekrar gelecek. Geldiği zaman aşağı iniyoruz. Buradan yine ürünler kısmına tıklayalım. Bir tane harf koymanız yeterli. Sadece bu kategorinin tamamıyla açılması açısından. Şimdi buradan o dediğimiz işte idman ekipmanlarını seçelim. Mesela bu öyleydi, bu öyleydi. İşte Bakalım. Kum torbası. Başka bir idman ekipmanınız var mı? Burada bir tane var. Bir tane daha burada var. Ha, bir de aslında en sonuncu da var. Süper. Bunları da ekledik. Bu koleksiyonu da yaptık şimdi. Tekrar dediğim gibi kayıt tuşuna basmanıza gerek yok. Koleksiyon hallolmuş oldu. Ben şimdi e, diğerlerini de eklemiş olacağım hızlısından. Evet, burada gördüğünüz gibi ben diğer koleksiyonları da eklemiş oldum. Yani kategorileri de eklemiş oldum. E, Protectors, Clothes diye yazdık. Daha öncesinden de Training Equipment ve Gloves yazmıştık. Hepsi burada eklenmiş duruyor. Şimdi bir sonraki videomuza artık geçebiliriz.
Süper. Videoyu bitirdiniz. Umarım bilgileri çok yararlı bulmuşsunuzdur. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri açarak da bu tarz videoların ilk size gideceğinden emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.